Siverek'te meydana gelen silahlı kavgada, iki kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yaşanan silahlı kavgada, biri ağır, iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre, Ayvanat mahallesinde, iki grup arasında alacak verecek meselesi nedeniyle başlayan tartışma, silahlı kavgaya dönüştü. Henüz, kim tarafından ateşlendiği belirlenemeyen silahtan çıkan mermiler, Nurettin Suncak ve Eyüp Yıldırım'a isabet etti. Silah seslerini duyan çevredekilerin ihbarı üzerine, bölgeye, polis ve sağlık ekipleri yönlendirildi. Yaralılar, yüz on iki acil sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hayati tehlikesi bulunan Nurettin Suncak, ilk müdahalesinin ardından Harran Üniversitesi Araştırma Uygulama Hastanesi'ne sevk edildi. Polis, kavgaya karışanları yakalamak için çalışma başlattı.